Şimdi sahneye tekrar dönelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim.
Sodayı hallediyorum. Tamam, ben hemen hallediyorum.
Bir de isterseniz benim beyaz çikolata, sen de benim beyaz çikolata getir.
Burayı boşaltabilir miyiz?
Oğlum çok sıcak ya.
Ay ya, birinci set günü böyle heyecan yani.
Senin ilk gün değil mi bugün?
Aynen.
Ha.
Evet. Şöyle bir şey var. Ben sizleri böyle alıyorum. Buyurun bir saniye çekeceğiz. Vilma burada olacak.
Tamam. Duvarlara ne oynamıyor? 14.
Ben menajeriyle konuşuyorum. Çok şu an çok bir de korumasıyım falan diyor. O ne ya?
Tamam, boş ver. Boş ver.
Elim ayağım.
Bu sahneyi çekelim, duralım abi.
Kemal, sen Engin'in yanına gidip süt bulmasını iste.
Pardon beyefendi.
Çiğdem,
Biz gerçek süt istiyoruz. Bulma şansımız var mı?
Arkadaşlar ben asistanı mıyım?
Bizim yer...
Siz bulun. Aa.
Ama her şeyi siz burada ilgileniyorsunuz.
Ya pardon, siz menajer olarak buraya gelir misiniz?
Hande sen biraz konuştursana Celil'i.
Ne yapacağız peki?
Ben sahne falan çok yarın çekelim şunu.
Niye yarın çekelim canım, bugün çekelim. Yani. Aa, olur mu öyle şey? İş aksar mı?
Ben niye yani? Bir şey söyleyeceğim yani. Çok komik değil mi şimdi bu sahneyi onun için şey yapalım.
Çekek şuraya
sağlıktır bunun şeyi. Sağlıkla ilgili bir şey olunca olur.
Biz şimdi baştan mı alacağız yoksa kaldığımız yerden
Onun dışında da bir şey olmaz.
Baştan abi.
Bence devam.
Baştan alıyoruz.
Hande şey desene. Çok sinir oldum ben de. Yani gıcık oldum biraz da. Daha bu gelir gelmez ilk günden. Bu ne böyle? Kapris kapris.
Baştan. Tamamdır.
Bir dakika dur abi.
Ay bir şey söyleyeyim. Böyle gitmez değil mi bu böyle ilk günden?
Hı?
Böyle gitmez değil mi?
Ben çalıştım iki tane projede.
Böyle miydi?
Yok değil, sonradan ne olduysa bir şey olmuş.
Ne yapacağız Celil? Ha?
Bilmiyorum ki. Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum ama Celil hani sen de bir bence şey yap yani. Bilmiyorum şey yapmasın. Sinir oldum şimdi biraz.
Tamam, sakin.
Çaktırmıyorum ama gıcık oldum duruma.
Evet. Ay bundan sonrakilerin hepsi onlar. Hepsi Vilma'yla bundan sonrakilerin.
Ama yani şimdi bulacak diyor. Son anda söylenmez yani.
Zaten sahnelerimiz akşam değil mi onlar?
Nasıl?
Akşam. Evet. Şimdi ödül töreni varsa akşam çekmemiz olanaksız. Çünkü o bir anlaşma yapılmış.
Çikolata götürün arkadaşlar.
Vilma Hanım bunu size gönderdi.
Eyvallah, teşekkürler. Sahneden sonra yiyelim mi? Benim ağız...
İster misiniz?
Sahneden sonra. Kahve.
Ben bir tane alayım sonra şey. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Estağfurullah.
Çiğdem ısrar et. Celil'e bir daha ikram et hatta.
Tamam şimdi zaten...
Herkes kendi yaptığından kendi sorumlu zaten.
Eyvallah, ben sahneye gireceğim şimdi. Bir tane alayım. Tamam, teşekkür ederim. Sözün sesini kırma kıpırda, tamam.
Vilma sen Çiğdem'le Almanca yüksek sesle konuşsana.
Sonra Çiğdem gidip tekrar özür dilesin.
Du Çiğdem.
Ertesi gün yemeğe gidiyorsunuz 40 gün 40 gece yaz.
Çiğdem, kannst du nochmal bitte sagen, dass es mir leid tut, dass ich die Szene gestört habe, weil das ist halt nur so blöd wegen dem Programm und das war halt so mit dem Produzenten,
Tamam. Hiç kafam hiçbir şey almıyor şu an benim. Öyle okuyorum boş boş.
Beraber Olur mu?
ausgemacht.
Ne dersin?
Ja, aber ich habe das halt mit dem
Leman ağlama Leman ağlama Leman. Biz bu.
Kusura bakmayın da tekrar mesaj gönderdi de şimdi bana. Çok özür diliyor sahnenizi böyle.
Estağfurullah, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Biz de ona güvercin gönderiyoruz.
Olur, normal. Tamam. Şunu bir geçeyim. Boş ver kalsın. Senin kadar ağlak bir insan, insan etrafında böyle sürekli mutsuz bir olması ne kadar zor bilemezsin. Ben 14 sene.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet. Kayda gidiyor.
Sizi de almak
Bir saniye.
Tamam, hemen geçiyoruz.
Olmadığı yerde düzeltiriz.
Tamam aynen.
Hadi buyurun.
Ben hatırlatırım size.
Şu 113'ü bir alalım da önce.
Tamam aynen.
Ben oradan.
Sonra 115'e bakalım.
Evet, Hande Hanım yerleştikten sonra hazır vereceğim.
Vilma hazır ol. Onlar kayda girince Almanca konuşarak sete gir. Bayağı story çek. Yani böl sahneyi direkt. Ha, çok güzel, çok güzel setimizin ilk günü heyecan için falan bayağı bayağı konuşarak ama story'e konuşarak gir içeri.
Arka tarafa hakim olun.
Bilmem şöyle geçer misin?
Haydi kayda girelim hadi. Giriyorum. Geldi. 1, 2,
4, 3, 2, 1, kayıtta.
Oyun.
Leman. Leman ağlama artık ya. Ya yeter.
Evet Vilma gir şimdi. Gir şimdi.
Nasıl zor bir şey bilemezsin ya.
Pişman olacaksın biliyor musun? Bunları söylediğine, bunları söylediğine var ya kafanın duvarları...
Ben pişman oldum efendim. Ben zamanında pişman oldum.
Ja, guten Tag, meine sehr verehrten Damen und Herren.
14 sene önce pişman oldum ben.
Wir sind jetzt gerade hier am Set von Arif Alak. Wir freuen uns schon total, Ihnen das Set vorzustellen zu können. Das sind meine Freunde. Das sind das Set.
Boynundakini de çıkarıp attı kızgınlıktan.
Pardon, ben şimdi
Şeyde biz çekim yapıyoruz ya.
Kannst du mir erklären, dass ich hier fürs deutsche Fernsehen hier Interviews mache?
<laughs> Celil'i tanıt kameraya.
Ama biz de çalışıyoruz ya.
Das sind meine Schauspieler. Das ist Celil.
Eyvallah. Bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra şimdi Hande Katipoğlu.
Bir dakika abi.
Bir de şey,
Şu an setin içindesiniz, farkında mısınız? Şu an sahne çekiyor.
Ama şey bu, yani şey bu Alman televizyonu için bir röportaj veriyorum şu anda.
Ben abi içeri gidiyorum. Haliyle.
Yani burada tanıtım yapıyorum burada yani.
Biraz sonra Galiz laflar çıkıyor. <laughs> Ben şurada bir yerde 5 dakika durayım.
Bu Arif Alak'ın tanıtımı değil mi yani şimdi burada yani film çekiyoruz yani tanıtım ihtiyacımız var.
Hallederim.
Yapımdan biri gelsin.
Bir saniye. Ben içeri bir 5 dakika bir gidiyorum. Bir gelirsen.
Evet,
Tabii tabii.
Sen beni şimdi sorabilirsin.
Gel abi gel gel gel.
Eyvah Celil'i kaçırıyoruz arkadaşlar.
Tekrar yukarıya almaya çalışalım onu. Görüntüden çıkıyor içeri girince.
Kullanıyor. Almanca.
Abi bir şey söyleyeceğim. Lütfen sinirinizi bozmayın. Her şey yolunda fakat bir şey rica edeceğim. Şu şey kapıyı... Yok yok içeri girelim. Çünkü bu sürekli Celil Bey, Celil Bey diyecek. İçeride kimse var mı?
Yok yok.
Und ja, ich freue mich schon total.
Tamam yok. O bir şey oğlum çok sakin. Gelin konuşalım bir şey diyeceğim. Anlamıyoruz.
Und ja, schaut es euch doch an. Kommt her.
Ha, gitti.
Das ist
Ne yapmak lazım? Onu getirtmek lazım.
Derdi yok, program yok.
İçeri arka bir yerlere gitti. Dışarıdan bir yere gitti ama oradan da giriş var.
Siz gönderin. Ondan sonra ya benlik bir sorun yok. Sadece asap bozucu bir durum. Hep beraber bizim işimiz beraber yapıyoruz.
Vilma sen sanki gitmiş gibi bizim yanımıza gel şimdi.
Tamam abi gitsinler sonra ben çıkarım. Hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Sorumlumuz konuşuyor menajeriyle.
Biliyorum biliyorum abi sıkmayın canınızı, tam benlik bir şey yok. Aileyiz biz, iş yapıyoruz beraber. Bir dakika abi, bir Allah aşkına bir sakin olalım yani.
Ben çok gerildim, çok gerildim.
Yani.
Ben hayatımda ilk defa böyle
Hepimiz canım yani.
Çok gerildim.
Ya sizlik bir durum yok.
Menajeri de geldi. Şu an konuşacağız. Yani
Ya olmazsa da olmasın abi, ne yapayım yani.
Siz devam edebilirsiniz. Ben yukarıya aldım, çıkmayacaklar yukarıdan.
Çikolata mikolata yolu sahnenin ortasında. Tövbe estağfurullah. Bunu da görmedik demeyiz.
Hadi alın, alın gelin artık Celil'i. Sahne başlasın yine. Vilma gitti deyin.
Siz bir şey yapın, hani bir sakin olun. Ben sizden sadece sakin olmanızı istiyorum. Biz hemen müdahale edeceğiz, söz. Söz, yani bunun sözünü veriyorum. Bir sakin olun ama lütfen.
İsterim vallahi. Boş ver o zaman. <laughs>
Soğuk su getirelim hemen aşağıdan.
Buyurun.
Şu fotoğraf makinesi bizim mi abi?
O şey bizim kamera.
Tamam, okey.
Hayır bu arada şey için iyi oldu bizim şey kamera arkası. Kendileri de aldı set. Hani Bir durum yaşarsa.
Aynen. Aynen öyle, böyle oldu yani.
Siz kamera arkası bizim çektiniz değil mi?
Ha? Bir şey yok, gittim oturdum aşağıda.
Hadi başlayalım.
Hande Hanım gelmiş, Hande Hanım gelmişten sonrasından alacağız. Arif bir sorun mu var?
Ya bir ayaktayken düzgün bir laf geçsek mi acaba ya? Bir sorun mu var Arif?
Yok, ne sorun olacak?
İyi, ben arkadaşlarla dışarı çıkıyorum.
Kim arkadaşlar?
Git muhalla git eğlen hayatın tadını.
Git mahalle git eğlen, hayatın tadını çıkar.
Sizin de hasta ziyaretiniz bittiyse siz de geçerken bırakayım artık biraz yani lütfen.
Gerek yok, zahmet etmeyin, ben kendim giderim.
İyi madem. Deyip dönüyor muydum?
Evet, dönüyorduk burada.
Sen de?
Sonra siz buraya. Bak görüyor musun? Gece kolyesini çaldılar.
Yok. Bak görüyor musun? Bak gece kolyesini çaldılar. Sabahına kalkmış yemeğe gidiyor. Sen olsan 40 gün 40 gece yaz.
İçinde fırtınalar koptuğunu görebiliyorum. Sinirlendi ama gayet profesyonelce davranıyor ve belli etmemeye çalışıyor.
Duvarları vuracağım diyorsun. Ben vurduğumdan sonra sen... Tamam.
İyi madem.
Hadi gel öp.
Öpeyim.
Mahalle.
Hey.
Kolye.
Ay evet, 5 yıldızlı restorana en havalı arkadaşlarıma yemeğe gidiyorum Arif. Şimdi takmayacağım da ne zaman takacağım Serfiraz'ı?
Şimdi evet, son kozumuzu oynuyoruz. Bakalım burada nasıl bir tepki alacağız. Vilma'yı gönderelim arkadaşlar. Vilma sen direkt arkadaki camdan çıkıp kahve iste. Tam sahnenin arkasındaki camdan çıkıyorsun. Evet, görelim bakalım <laughs> Celil'in sinir eşiğini. Evet, zaten cama çıkıp kahveyi sorduğun anda ben geliyorum. Hazırım aşağıda, tamam. Elinize <laughs> sağlık. Güzel oldu. Tamam.
Ana ben bittim. Ana her şeyim elimden gitti. Evim, servetim, barkım hepsi elimden gitti. Ana ben Leman. Leman.
Pardon, kayıtta değilsiniz değil mi? Bir tane işte prodüksiyon ekibinden bana biri bakabilir mi?
Gelir muhtemelen.
Tamam. Pardon, kestik, pardon.
Hadi abi ben içerideyim. Böyle iş mi olur ya?
Çıkayım mı şuraya? Celil Bey, pardon Celil Bey.
Celil. Celil. Gel canım gel. Bir kahve içelim rahatla. Gel Celil. Tatlım gel <laughs> sinirlenme hayatım gel. Bir kahve içeceğiz gel. Gel canım. Lokum getirdim sana. Lokum getirdim sana.
Allah'ım yarabbim.
Ama neden içeri kaçıyorsun sürekli? Şurada otursana azıcık.
Ya hadi abi oha hepsi mi?
Şurada otursana azıcık. <laughs> Gel gel gel.
<laughs>
Hepsi. Hepsi.
Pardon, çok pardon.
Aslında çok tatlı, çok uyumlu bir kız. Böyle tanışmak istemezdi seninle. Ama sana da bu şakamız düştü Celil'cim. En hafifi, en hafifi, en hafifi.
Gerçekten en hafifim.
En hafifi ama sorunumuz şurada. Habire içeri kaçıyorsun. Bizim bütün yerleşim alanımız burası. Biz de oralara girip senin oralarda neler dediğini, neler yaptığını duyamıyoruz tatlım.
Hiçbir şey, hiçbir şey de. Ya oğlum seni öldürürüm bak. <laughs> Ya ben var ya bir şey söyleyeyim bak. Hakan abininkini izledim, dedim ki bana hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Zafer abi izledim, dedim hiçbir şey. Halil'i izledim, hiçbir şey.
Hiçbir şey olmaz ama bu da sana.
Oluyormuş arkadaş ya. Sen de mi biliyordun? Oho babacığım.
Herkes. Bütün ekip alkışlıyoruz.
Programın izleyicisiyim. Bütün arkadaşlarıma yapıldı. Her defasında dedim ki aha bana <laughs> sen filan bunu mu yediler filan dedim. Özellikle Zafer abiyle Can abiye. Ama <laughs> yeniyormuş. <laughs> Gel gör ki yeniyormuş.
Çok kırılırım, özellikle size ikram etmek istemez misiniz?
Eyvallah, ben sahneye gireceğim şimdi. Biter bitmez alayım. Tamam, teşekkür ederim. Biliyorum ama tanışmadığım için kendisiyle diyorum ki yani hani ya tamamen yanlış biri anlatılmış bana. Çünkü çok iyi insan filan dediler hep. Ya diyorum ya iş yapıyoruz. Hani kayıtta mıyız hala filan. Diyor, ya belli ki kayıttayız işte falan. Ya çok garip, çok zordu ya.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler, hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, ne haber?
Vilma, memnun oldum.
Merhaba.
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 Vilma, memnun oldum.
Son uzaklaşmam şeydi, ben gitmek üzere uzaklaştım. Yani tamam bugün çalışamayacağız dedim belli. Hadi abi ben içerideyim. Öyle iş mi olur ya? Vazgeçtim artık ya. Ben sadece o an şunu düşündüm yani çünkü çalışacağımız için Vilma'yla bir de daha bugün ilk gün, daha 5 gün çalışacağız. Dedim ki çok affedersiniz yani şey bir saatte PTV dedim yani. <laughs> Hani. Çikolata mikolata yolu sahnenin ortasında. Hayatımda Demet'i gördüğüme ilk kez bu kadar çok sevindim ya. Genelde çok seviniyorum ben gördüğüme ama bu sefer çok çok sevindim.
Bir kahve içeceğiz. Gel canım. Lokum getirdim sana. Lokum getirdim.
Çok aramızda. <laughs> Acayip çok aramızda yani.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.